Söğüt, kavak, ceviz ve fındık gibi bitkiler eksik çiçeğe sahip olan bitkilerdir. Yani bunlar da e, o dört uzuvdan erkek organ, dişi organ, e, taç yaprak, çanak yapraktan bir tanesi en az eksik olan bitkilerdir. Erkek ve dişi çiçek aynı bitki üzerinde bulunuyorsa, yani e, evlenmiş tek evleri varsa diye düşünebilirsiniz. Biz böyle bitkilere tek evcikli bitki adını vermekteyiz. Bunun latincesi ise monoiktir. Monoik bitki. Meşe, mısır ve ceviz gibi bitkiler tek evcikli bitkilere örnektir ifadesini doğru olarak kabul edebiliriz. Bunlar da erkek ve dişi çiçek aynı bitki üzerinde bulunabilmekte. Erkek ve dişi çiçekler ayrı ayrı bitkiler üzerinde bulunuyorsa, yani erkek ağaç, dişi ağaç ayrımı varsa böyle bitkilere biz iki evcikli, iki ayrı evde yaşayan erkek ve dişi anlamında iki evcikli dioik, latincesi dioik bitki adını vermekteyiz. Hurma, söğüt, kavak iki evcikli bitkilere örnektir. Yani dişi hurma, erkek hurma, dişi söğüt, erkek söğüt, dişi kavak, erkek kavak ağaçları mevcuttur. Çiçeğin iç kısmındaki organları korumakla görevli, en dışında bulunan yeşil renkli kısım, aynı zamanda fotosentez yapabilen kısımdır bu kısım. Çanak yaprak adını alır. Taç yapraklar böceklerin ilgisini çekerek tozlaşmaya yardımcı olan kısımdır. Doğru bir ifade. Renkli ve güzel kokulu oluyorlar hatta. Erkek organ ise başçık anter ve sapçık filament olmak üzere iki kısımdan oluşan e, organdır. Başçıkların içerisinde ise teka adı verilen ve içinde çiçek tozu yani polenler bulunan keselere sahip olan yapıları bulunduruyor. Bakın e, tekanın şurada şeklini çizmişiz. Teka içerisinde bir, iki, üç, dört tane polen kesesi var. Bu polen keseleri olgunlaşıp da patladıkları zaman mayozla oluşmuş olan bir sürü polen e, rüzgarla, böceklerle, tozlaşma, insan eliyle, suyla giderek, uçarak e, dişicik tepesine konuyor. Biz bu olaya da tozlaşma adını veriyoruz. Dişi organ ise yumurtalık, ovaryum, dişicik borusu, stilus ve dişicik tepesi stigma olarak üç kısımda incelenmektedir. Tohumlu bitkilerde üreme olayının meydana gelme sırasını belirleyiniz diye bir soru sorulmuş. dört tane e, madde var. Tohum oluşturma, tozlaşma ve döllenme, tohumun çimlenmesi ve gelişme, Gamet oluşumu. İlk önce e, döllenmeden önce gamet oluşması lazım. Daha sonra oluşan e, erkek olan polenler tozlaşmayla dişlik tepesine e, yapışacaklar. Daha sonra e, orada e, olgunlaşıp e, dişicik borusuyla polen tüpü içine oluşturup aşağı yumurtalığa doğru e, yolculuğa başlayacak spermler. İçeride mikropil denen kısımdan giriş yaparak spermler döllenme olayı yapacaklar. Dolayısıyla tozlaşmadan sonra biz döllenmenin meydana geldiğini, daha sonra döllenmeler bittikten sonra tohumun oluştuğunu, en son süreçte ise tohumun çimlenerek yeni bitkiyi geliştirdiğini söyleyebiliriz. Cevabımız bundan dolayı dört iki bir üç seçeneği olmuş olacak. Burada erkek organın nasıl meydana geldiği gösterilmiş şekillerle. Şimdi mikrospor ana hücresi var. Bir de makrospor veya megaspor ana hücresi var. Mikro küçük olduğu için sperm oluşumunu düşünebiliriz. Makro büyük demek olduğu için yumurta oluşumunu düşünebiliriz. Mikrospor ana hücresi. Buradaki ana kelimesi bunun iki N olduğunu da bize aynı zamanda ne yapıyor? İfade ediyor. Mayoz sonucunda oluşan dört tane hücrenin her birine biz e, mikrospor diyoruz artık. Ana hücresi gitmiş, bakın sadece mikrosporu kalmış. Ve her bir mikrospor bir tane endomitoz geçiriyor. Yani çekirdek sayısını sadece ikiye çıkaran bir bölünme geçiriyor. Ve oluşan her bir şu yapıya biz artık polen diyoruz ve bunların he, her birisinin e, dişlik tepesine tutunup döllenmeye katılma ihtimali vardır. Oluşan polen içerisindeki iki tane çekirdeğin birisi generatif çekirdek, diğeri ise vejetatif çekirdek adını almakta. Vejetatif çekirdek eriyerek polen tüpünü oluşturuyor. Yani dişicik borusu içerisinde aşağı yumurtalığa doğru yolculuk yapacak olan tüpü, polen tüpünü ne yapıyor? Oluşturuyor. Generatif çekirdek ise bir tane mitoz bölünme geçiriyor. Nerede geçiriyor mitozunu bu? E, vejetatif çekirdeğin eriyerek oluşturmuş olduğu polen tüpü içerisinde mitoz geçiriyor. Ve iki adet sperm çekirdeği bu şekilde polen tüpü içinde oluşturulmuş oluyor. İşte bu iki tane sperm çekirdeği gidip yumurtalık içerisinde biraz sonra anlatacağımız yapıları dölleyerek çift döllenme olayıyla kapalı tohumlu olan bitkilerde çift döllenme olayıyla hem endospermi hem de zigotu meydana getirmiş olacak. Rüzgarla tozlaşan bitkilerin polenleri hafif ve düz yüzeylidir. Doğru bir ifade, rahat uçabilsin, rahat dişik tepesine konabilsin diye. Böcek gibi hayvanlarla tozlaşan bitkilerin polenleri ise desenli ve girintili çıkıntılı olabilmektedir. Böceklerin ayaklarına yapışsın, böceklerin dikkatlerini çeksinler diye bu şekilde desenli şekillere sahip de olabilmekte polenler.
Megaspor, makrospor ana hücresi büyük olduğu için yumurta ana hücresi anlamında. Yine bir e, mayoz bölünme ile yumurtalıklardaki e, tohum taslağında e, megaspor ana hücresi mayoz bölünme geçiriyor ve bu şekilde dört tane yeni hücre oluşuyor. Bunun üçü küçük olan kutup hücresidir. Eriyerek kayboluyorlar. Bir tane büyük megaspor oluşuyor. Bir tane büyük megaspor oluşuyor. Bu bir tane megaspor ise arka arkaya üç tane endomitoz geçirerek, üç tane arka arkaya endomitoz geçirerek iki üzeri üçten sekiz çekirdekli embriyo kesesini meydana getiriyor. Bu farklılaşma sürecine girerek şurada görmüş olduğumuz iki çekirdeğin birisi yukarıya, birisi en aşağıya doğru göç ediyor. Ortada kalan iki tane varlığını koruyor. En yukarıda olan, karşı kutupta olanlara biz antipod çekirdek diyoruz. Bunlar da yine eriyerek kaybolacaklar. E, ortada bulunanlar polar çekirdektir. İki tane olduğu için iki N kromozomu döllenmeye katılacaklar. E, en alttakilerden ise kenardakiler sinerjik çekirdektir, eriyip kaybolacak. Ortadaki ise N kromozomlu yumurta olup bu da döllenmeye katılacak olan ikinci yapımızdır. Bu şekilde N yumurta ile N sperm birleşince iki N kromozomlu zigotumuz oluşacak. Bitki için söylüyoruz. E, yine N kromozomlu sperm ile polen tüpünden gelen sperm ile iki N kromozomlu polar çekirdek birleşerek üç N kromozomlu endospermi de ne yapacak? Besin dokusunu oluşturmuş olacak. Erkek organlarda olgunlaşan polenlerin dişi organın tepeciğine konmasına biz tozlaşma adını vermekteyiz. Bitkilerde kendi kendine ya da çapraz şekilde tozlaşma e, şeklinde iki farklı tozlaşma durumu görülebilir. Kendi kendine demek aynı bitkinin erkek organı dişi organını döllüyor anlamında. Çapraz tozlaşmada ise farklı bitkilerden gelen erkek ve dişi organ birbirini döllemiş oluyor. Tabi erkek organ hareketli olduğu için başka bitkinin e, poleni geliyor, başka bitkinin yumurtasını döllüyorsa biz buna çapraz tozlaşma diyoruz. Tabi hangisi avantajlı diye soracak olursak çapraz tozlaşma farklı iki bitkiye ait e, genlerin birleşmesi olduğu için daha avantajlıdır. Kime göre? Kendi kendine tozlaşmaya göre. Polenler rüzgar, böcek, kuşlar ve suyla dişicik tepesine taşınabilmektedirler. Bir çiçeğin aynı türden başka bir bitkiye ait çiçekle tozlaşmasına biz çapraz tozlaşma adını vermekteyiz. Bakın burada yine espri şu, aynı tür olması gerekiyor. E, farklı iki bitki ama aynı tür olması gerekiyor.
Bitki çeşitliliğini en çok artıran kendi kendine tozlaşmadır ifadesi bundan dolayı yanlış bir ifade. Çapraz tozlaşma daha etkilidir, farklı genler söz konusu olduğu için. Bakın burada dişi organ resmedilmiş. Şu gördüğünüz kavanozu testiyi andıran şeklimizin en üst kısmı dişicik tepesi. Polen oluşmuş, uçarak geliyor veya rüzgarla, böceklerle veya işte insan eliyle e, dişicik tepesine bakın yapışıyor. Biz bu olaya tozlaşma diyoruz. E, yapışan polenin içindeki vegetatif çekirdek, dişicik borusu içinde bakın ince bir çizgi daha var. O polen tüpü. Polen tüpünü oluşturuyor. Polen tüpü içerisinde generatif olan çekirdeğimiz bir mitozla bakın bir iki tane sperm çekirdeğini oluşturmuş. Alttan bakın tohum taslağının delerek içeriye spermin girmesini sağlayan kısım, şu alttaki kısım ise mikropil diye adlandırılan kısımdır. Oradan spermler içeriye giriş yapıyorlar. Hatta e, her bitkinin polen tüpünün uzunluğu da kendine özgüdür. Bu şekilde bitkinin aynı tür bitkinin bir poleni mi konmuş, farklı bitkinin poleni mi konmuş, bu şekilde e, polen tüpünün uzunluğuyla ilişkili olaraktan e, tanıma süreci gerçekleşmiş oluyor. Farklı bitkinin poleni konsa bile polen tüpü ya kısa geliyor ya uzun geliyor. Bu şekilde yumurtalığı dölleyecek pozisyona gelemediği için zaten e, döllenme gerçekleşemiyor. İçeride bakın tohum taslağı, embriyo kesesi oluşmuş. İçeride polar çekirdek ve yumurtayı e, yuvarlak içine almışız. Diğerleri zaten eriyerek kaybolacak idi. İşte polar çekirdeğimiz spermle birleşerek üç N kromozomlu endospermi, besin dokusunu oluşturuyor. Bu da zaten belli süre sonra besi, içindeki besini ne yapıyor? Çeneklere, bitkinin çeneklerine, tek çenekli, çift çenekli e, bitkileri hatırlarsınız. O çenekleri aktararak bitkinin çimlenme sürecinde besinsiz kalmamasını sağlıyor. Yumurtayla spermin birleşmesiyle oluşan zigot ise gelişerek mitoz bölünmelerle yeni bitkiyi meydana getirmiş olacak. Yumurtalığa doğru uzanan polen tüpü tohum taslağının mikropil, şurası bakın mikropil açıklığı olacak. Mikropil denilen açıklığına ulaştığında polen tüpünün ucu eriyerek içindeki spermleri ne yapıyor? Embriyo kesesine gönderiyor. Tohum kabuğu ve çenekler iki N kromozomlu olup ana bitkiyle aynı gen yapılıdır cümlesi doğru bir cümle. Çünkü tohumun kabuğu tohum taslağının farklılaşmasıyla oluşuyor. Tohum taslağı da ana bitkiye ait bir uzuvdur. E, çenekler de yine ana bitkinin bir uzvudur. Dolayısıyla iki N kromozomlu olup gen yapısı dişi bitkiye aittir diye düşünebiliriz. Tohumun olgunlaşmasından çimlenmesine kadar geçen süredeki duruma biz tohum uykusu yani dormansi adını vermekteyiz. Embriyonun yapısında embriyonik kök, embriyonik gövde ve çenekler yer almakta. Embriyonik kökten bitkinin kök sistemi yani aşağıya doğru uzanan emici tüyleri, kazık kök olarak düşündüğümüz zaman yan kökleri de içeren kök sistemini oluşturuyor. Embriyonik gövde kısmından ise bitkinin sürgün sistemi oluşuyor. Yani dalları, yaprakları, meyveleri bu şekilde gövde kısmından, embriyonik gövde kısmından meydana gelmiş olacak. Tohum gelişmesini tamamlayan yumurtalıklar meyveyi oluştururlar. Yani meyvenin oluşumunda yumurtalıklar görevlidir. Eğer sadece yumurtalıklar görevliyse biz buna gerçek meyve, yok yumurtalığın yanında çiçeğin sapı, tablası, taç yaprak, çanak yapraklar da giriyorsa biz buna yalancı meyve adını vereceğiz. Tohumun çimlenmesi için ortamda yeterli su, uygun sıcaklık, yeterli miktarda oksijen olması gerekiyor. Çünkü oksijenli solunumun çok hızlı meydana gelmesi bir an önce zigotun yeni bir bitkiye dönüşme sürecini ne yapıyor? Hızlandırmış oluyor. Evet. Tohumun uygun koşullarda genç bir bitkiyi oluşturmak için geçirmiş olduğu değişimlere biz çimlenme adını vermekteyiz. Çimlenme sırasında tohumun kuru ağırlığında bir miktar azalma meydana gelir. İçerideki endospermin e, yaprak oluşmadığı için henüz e, fotosentez başlamadığı için endospermdeki çeneklerdeki besinler biteceği için e, kuru ağırlığı ne yapar? Azalır. Çünkü cepten yiyor. Oksijenli solunum için, enerji için organik besin lazım. İşte bu da depolanmış besinden karşılanıyor. Fotosentezin yapılmaya başladığı andan itibaren bitkilerin kuru ağırlığı hızlıca artmaya başlıyor ifadesi bundan dolayı doğru bir ifadedir. Tohumun çimlenme gücünü koruması tohum kabuğunun kalınlığına, ortamdaki suya ve depo besinlerin miktarına ve çeşidine bağlı olarak değişebilmektedir. Mesela çam ağacının tohumu dört beş aylık bir süre zarfında ancak ne yapabiliyor? Çimlenebiliyor. Tohumun büyüklüğüne bağlı olarak, kalınlığına bağlı olarak, tohum kalınlığının, kabuğunun kalınlığına bağlı olarak bu süreç değişebilmektedir. Çimlenmede absisik asit hormonunun etkisiyle giberellinin etkisi ortadan kalkar e, cümlesini kurmuşuz. Yanlış bir cümle. Yani çimlenmede e, giberellin hormonunun etkisiyle absisik asitin etkisi ortadan kalkıyor. Zaten absisik asitin diğer ismi A B A hormonuydu. A B A da stomaları kapatan, e, tohumun uykusunu sağlayan bir hormondu. İşte bunun e, etkisini azaltan giberellin uzun isimli olan hormonumuz idi.
Çimlenmede endosperm hücrelerinde üretilen sitokinin hormonu embriyonun bölünmelerini ne yapıyor? Hızlandırıyor. Bunu da sitokinezden aklımıza gelsin demiştik. Bakın sitokinin büyümeyi, bölünmeleri ne yapıyor? Hızlandıran hormondur diyoruz. Çimlenmeye etki eden faktörlerimiz su, sıcaklık ve oksijendir ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade. Tohum dıştan içe doğru tohum kabuğu endospermden ve embriyodan meydana gelmektedir. Tohum taslağının e, gelişmesi ile tohum meydana geliyor. Zigotun gelişmesi ile e, embriyo, embriyoyu saran besi dokunun gelişmesi ile endosperm, tohum taslağının kalınlaşması ile kabuk ne yapıyor? Oluşmuş oluyor. Bir çiçeğe ait tek bir yumurtalığın gelişmesiyle basit meyve oluşur. Kiraz, vişne gibi, e, kayısı gibi meyveler basit meyveye e, örnek olarak verilebilir. Domates, fasulye, şeftali, kiraz, üzüm, e, kayısı, zeytin, elma, e, etli olan basit meyvelere bu şekilde örnekler olmuş olabilir. Ayçiçeği, fındık, buğday ve mısır ise kuru basit meyvelere birer örnektir. Birçok çiçeğe ait yumurtalıkların birleşmesiyle ise bileşik meyve oluşmaktadır. Bileşik meyve örneklerimiz ise ananas, böğürtlen, dut, bunlar da bileşik meyveye vereceğimiz örneklerimizdendir arkadaşlar. Meyve oluşumuna o zaman sadece yumurtalık katılıyorsa biz böyle meyvelere gerçek meyve adını vermekteyiz. Eğer meyve oluşumuna yumurtalığın yanında çanak yaprak, taç yaprak, çiçek sapı, çiçek tablası gibi uzuvlar da katılıyorsa biz buna yalancı meyve adını vermekteyiz.